Hı hı. Peki şimdi siz hani çocuk küçülmek ister, küçük kalmak ister diyorsunuz.
Kimisinde ve <laughs> benim e, böyle örnekler görüyoruz, yaşıyoruz yani.
Kimisinde hı hı, size danışanlarınızdan bu tür örneklerle karşılaştınız.
Evet, evet.
Anladığım kadarıyla. Peki bunu etkileyen nedir? Yani çocuk neden küçük kalmak istiyor? Bu e, aile içindeki iletişimle alakalı bir problem mi aslında?
Bu ilgi çekmeyle alakalı bir şey aslında baktığınızda.
Hı hı.
Ee, bunu mesela büyük çocuk da yapabilir.
Hı hı.
Ee, küçük çocuk çok sevildiği için, fakat küçük çocuğun da yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Hani, e, baktığımızda değerlendirmelerimize. Küçük çocuk çok sevildiği için kendisi de eğer ben de onun gibi küçük olursam beni de severler.
Hı hı.
Bana da ilgi gösterirler. Ee, zaten hani ortada bir kardeş kıskançlığı gibi bir durum var. Ee, ve çocuk bu sefer e, küçükmüş gibi davranışlar, konuşmalar içerisine girebilir, tavırlar ya da hiç bırakmaz o küçük hali.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hiç gelişimini hani bir şekilde sürdürmez. Bu noktada da tabii ilgi artışı oluyor. Ee, daha çok ilgileniyor. Bir öğrenmede bir sıkıntı olduğu zaman daha çok üstüne gidiliyor ve bu üstüne geliş bir alttan bir haz veriyor çocuğa ve bunu talep ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu problemi sürdürüyor. Çözmüyor gibi bir durum söz konusu burada.
Hı hı. Hı hı. Peki. Şimdi öğrenme güçlüğünün nedenleri aslında hiperaktivite dedik, davranış bozuklukları dedik ve kimi çocukta da aslında öğrenme isteği yok dedik.
Şunu söyleyeyim. E, hani e, biz bakarken öğrenme güçlüğüne şuna bakmıyoruz. Yani e, işte hiperaktivite <clears throat> yani şuna bakıyoruz, şöyle söyleyeyim. Hani hiperaktiviteden, dikkat eksikliğinden, davranış bozukluğundan, işte ne bileyim farklı bir takım faktörlerden biz kökene bakıyoruz. Ne olursa bu geniş, her şey olabilir. Çok beklemediğiniz bir şey de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bizim görevimiz psikologlar olarak bunu irdeleyip, araştırıp, kökünü biraz kazıyıp bulmak. Ee, o, o noktayı bulduğunuz zaman bunun üzerine çalışabilirsiniz. Ama e, çocuktan çocuğa çok fark edebilir öğrenme güçlüğünde.
Hı hı. Hı hı. Peki.